Nvidia'nın robotikle ve yapay zeka ile alakalı yaptığı konferanslar iki ayda kırk milyon izleniyor. iki haftada on dört milyon izleniyor. Ama bizim bu yaşanan gelişmelerle alakalı hiçbir fikrimiz yok. Bu konferanslarda da Jensen Huang kendisi yeni yapay zeka dalgasının fiziksel yapay zekalar, fiziksel robotlar üzerine olacağını söylüyor. Yani robotik. Bu videoda da Nvidia'nın Isaac GR00T ve Isaac GR00T N bir projesini nasıl geliştirdiğini, bunu nasıl eğittiğini, üzerinde kullandığı sofistike sentetik veri üretme yöntemlerini ve robotik dünyasının geleceğini anlatacağız. En sonunda da robotik dünyasına giriş yapmak isteyen insanlar için yol gösterici olabilecek birkaç tavsiye vereceğiz. İyi seyirler. Kürşat, bugünkü bölüm için heyecanlıyım. Demin üzerinden geçerken beraber işte konu başlıklarına falan bakarken de aslında heyecan da duydum yani yine tekrardan. Çünkü dünya robotik alanına çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Otonom araçlar, otonom süpürgeler, temizlik robotları ve bunun artık daha da gelişen halleri giderek çıkıyor. Giderek çıkmaya da devam edecek. Şu an ama şunu belirteyim. Türkiye gibi mesela gelişmekte olan ülkelerde bunlar çok gündem değil. Çünkü bunlar çok karlı projeler değil aslında. Şu an çok Ar-Ge temelli, geleceğe yatırım olarak görülen projeler ama giderek artacak. Yani bu duracak gibi de durmuyor. Nvidia da bunun en büyük öncülerinden biri ve en büyük öncülerinden biri olarak da Nvidia Isaac GR00T adlı bir girişimi var aslında. Bu girişim de GR00T'un açılımı zaten şu: Generalist Robot Zero Zero Technology. Yani genelleştirilebilir robot teknolojisinin bir temeli, bir foundation'ını, bir framework'ünü oturtmak için bu başlık altında, bu çalışma altında yeni çalışmalar yayınlıyorlar. Bunu yalnız geçen sene duyurmuşlardı. Peki niye şu an konuşuyoruz? Çünkü Mart ayında G T C etkinliğinde on sekiz Mart'ta GR00T N bir modelini duyurdular. Bu da duyurmakla da kalmayıp açık kaynak olarak da yayınladılar. Bu da aslında GR00T N bir ilk temel robotik, genelleştirilebilir robotik framework'ü gibi bir şey. Bu temel bir, e, model gibi bir şey, bir backbone gibi düşünebiliriz bazı modeller için. Genel modelde ne demek? Robot spesifik değil, robotlardan robotlara adapte edilebilecek, e, ve genelleştirilebilecek bir model. Yani sen sadece mesela insansız bir kara aracında değil, bunu da iki kol iki bacaklı bir robotta da, bir, e, köpek robotunda da yine tabii fine tune işlemleri sonrasında kullanabileceğin bir model aslında, bir mimari. Bunun detaylarına gireceğiz ama sonrasında bunun detaylarını biraz bahsettikten sonra asıl beni etkileyen bu süreçte, bu çalışmalarda bu modelin kendisinden ziyade verilerin nasıl toplandığı ve modellerin nasıl eğitildiği. Senle her zaman konuşuyoruz. Artık veriler çok daha ağır basıyor. Yani verilerin kalitesi, toplanma şekli, sentetik veri üretimi, sentetik verilerin kalitesi, robotların nasıl adapte edilebildiği çok daha ağır basıyor. Nvidia da robotik alanında bayağı büyük adımlar atıyor bu konuda. Ee, onlardan bahsedeceğim. Çok heyecan verici de anlatılar, çalışmalar var.
Robot dediğimizde aslında robot çok genel bir şey. Yani her şey bir robot <laughs> günlük hayatımızda aslında baktığında. Bunun tüm robotlara genelleştirilebilmesi çok tuhaf bir konsept bence.
Evet. Aslında demin videodan önce konuştuğumuz gibi foundation modeller çok e, hot topic olmaya başladı. Çok da önemli hale geliyor. Bunlar hakkında da bir ayrı bir de video çekebiliriz. Ama gerçekten önemli bir konsept haline geliyor.
Ya bizim mesela son videomuz Top B F N, onun öncesinde Transformer'lar ve bu, ve bu video aslında spesifik olarak seçmedik. Hani böyle, e, ya gündemde ne varsa onu yayınlıyoruz ama hepsinde Foundational Model var. Synthetic Data var Top B F N'de de bunda da. Bunların belki de geleceğe daha da yayılacağı, geleceği şekillendirebileceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Evet, zaten aslında hangi alana bakıyorsanız bakın farklı konseptleri görüyor olursunuz. Yani bir yer, bir yerden sonra çok tanıdık gelir kavramlar, şeyler. Daha böyle alanında içine girdikçe veya nokta virgül gibi kanalları da takip ettikçe onu görürsünüz. Peki ne bu şey? Bu e, N bir dedikleri, GR00T N bir dedikleri ve açık kaynak olarak yayınladıkları model ne? Aslında çok basit. İki temel sistemden oluşuyor. Birinci sistem, ya sistem dediğimizde mimari aslında. Sistem olarak tanımlayan Nvidia'nın kendisi. Onda niye öyle tanımladıklarını anlatacağım. İlk sistem Diffusion Transformer modeli aslında. Veya ikinci sistemi anlatayım çünkü aşamada, akışta ilk o geliyor. İkinci sistem Vision Language Model aslında. Yani görüntüyü, robotun gördüğü görüntüyü ve robota verilen talimatları alıp anlamlı bir çıktıya çıkartan bir model, mimari. İkincisi de ikinci aşamadaki ama sistem bir olarak tanımladıkları Diffusion Transformer. Bu da bu anlatıyı, bu anlayışı alıp aynı zamanda robotun o anki durumunu alıp e, robot motor komutları çıkartan bir e, sistem. Bunu peki niye Sistem bir, Sistem iki, yani Sistem bir, Sistem iki diye anlatıyorlar? Onu da şöyle anlatıyorlar, şöyle açıklıyorlar. Bu N bir modelini aslında, bu Foundation modelini insan bilişsel yapısından esinlenerek oluşturduk. Sistem bir, yani motor komutları oluşturan, daha hızlı düşünen bir aksiyon modeli, insan refleksleri ve içgüdülerini taklit ediyor. Sistem iki de Vision Language Model'da yavaş düşünen, daha böyle dikkatli, daha metodik, e, karar verme mekanizmasını e, taklit eden bir mekanizma. Aslında çok romantik bir anlatı ama düşünürseniz biraz bu alanlara bilgisi olan herkesin aslında yani ilk aklına gelebilecek mimarilerden biri. Yani çok basit iki tane şu an temel transformer temelli bir generatif bir model ve multimodal bir mimari aslında bunların birleşimi. Ya çok kompleks bir şey değil. Benim de zaten asıl odaklanmak istediğim, dediğim gibi bu modelin kendisinden, içeriğinden ziyade modelin nasıl eğitildiği, eğitilen verinin nasıl toplandığı ki işin en sofistike kısmı, yeni çözümlerin oluşturulduğu kısımları da bu aslında. Şimdi yapay zeka temelli robotların şu an en temel sorunlarından biri veri. Çünkü e, şu an bu robotların eğitilme şekillerinden birisi Imitation Learning, yani Reinforcement Learning'in bir türü. E, Imitation Learning'de de şöyle yapılıyor. Bu robotu eğitecek kişi kafasında bir Apple Vision Pro takıyor. E, Apple Vision Pro'yu özellikle belirtmişler, herhalde reklam almışlar.
<laughs> Eline işte iki tane cihaz alıyor robotu kontrol edebildiği. Robotun ne gördüğünü anlık olarak dışarıdan görüp robotu kontrol edebiliyor. Robota o anda bir komut geliyor. İnsan işte komutlarda şöyle, ne bileyim sağdaki sarı topu alıp soldaki çekmeceye koy gibi basit komutlar. İnsan da el hareketleriyle robotun yapması gereken işlemi kendisi yapıp sonuca varıyor. Bu şekilde aslında bir doğal bir veri üretilmiş oluyor. Ama bu veri tabii ki sınırlı. Yani insan sayısıyla sınırlı, ekipmanlarla sınırlı ve günün saatiyle sınırlı. Ya tabii atıyorum çok fazla insan çalıştırıp toplayabilirsin ama yine de şu anki düzey, düzeyde, şu anki modellerin büyüklüğünde eğitmek için, yeterince farklı durumlara adapte etmek için yeterli değil. Hatta çok çok yetersiz. O yüzden bizim Nvidia'nın, bizim değil, biz de ileride bir gün ben inşallah olur, <laughs> sentetik bile veri üretmemiz gerekiyor. Sentetik veri de üretmek için Nvidia Isaac GR00T Blueprint adını verdikleri bir çözümle geliyorlar. Bunun içinde de aslında benim yine odaklanmak istediğim Nvidia Cosmos dedikleri bir çözüm. Şimdi biz e, teleoperasyonla, yani teleoperation diyorlar buna, insanın yaparak eğittiği veriye, demin anlattığım süreçte e, bununla bir modeli e, belli bir seviyede eğitiyoruz. Sonra eğitilmiş modeli kullanarak generatif bir model kullanıyoruz. Yani şöyle, Cosmos dedikleri, benim yine asıl odaklanmak istediğim Cosmos dedikleri modelle bu generatif model eğitilen robotu kullanarak, eğitilen modeli kullanarak daha doğrusu bize eğitim verisine benzer veriler üretiyor. Görseller üretiyor daha doğrusu. Yani sen bir komut verdin mesela. Sarı topu sağdan aldın, sola koydun. Ya bunu ben direkt alıp dümdüz bir trajektörde koyabilirim. Azıcık kavisli bir trajektör olabilir. Sol elimle koyabilirim. Alttan tutabilirim, üstten koy tutabilirim gibi gibi. Farklı şekillerde olabilir yani. Bunu generate eden otomatik başka bir A I kullanıyorlar. Başka bir model kullanıyorlar. Bunu da aslında şöyle tanımlıyorlar. Cosmos modelinin rüya görmesi. Farklı farklı senaryolar, farklı farklı rüyalar görüyor. Ne olabileceğiyle alakalı, o komutun sonucunun ne olabileceğiyle alakalı. Daha sonrasında da bunlardan hangisinin veri eğitim için yeterli olabileceği, iyi olabileceğini karar veren başka bir mekanizması var. Çok teknik detaya girmeyeceğim. O mekanizma sayesinde de bu rüyalardan, gördüğü şeylerden bazılarını eleyip veri için, işte eğitim için kullanabilecek görüntü verisini sağlamış oluyor, oluşturmuş oluyor. Daha sonra bir aşama daha var. O da şu, bizim için dediğim gibi sadece görüntü ve komut yeterli değil. Aynı zamanda robotun hareketlerinin üç boyuttaki temsiliyetleri de lazım. Yani nasıl desem, bizim işte robotun kollarının üç boyuttaki hareketinin de modele girdi olarak verilmesi lazım. Ama bu Cosmos sadece iki boyutta e, görüntü oluşturuyor. Daha sonra bir adım daha var. İki boyuttaki görüntüden üç boyutlu trajektörleri, e, komutları çıkartan bir model daha var. E, onunla da birlikte aslında eğitim için hazır veriye sahip olmuş oluyorlar. <laughs> Yani şöyle bir durum var. Bizim yapay zekaya ihtiyacımız var. Ama yapay zekayı eğitmek için de yapay zekaya ihtiyacımız var. Ve onun için de onu kullanırken şeyleri de içinde yapay zekaya ihtiyacımız var. Yani çok Garip şu an sistemlerle aslında bu eğitimler yapılıyor. Beni de asıl etkileyen kısım da bu yaklaşımlar aslında.
Yapay zeka kendi kendini destekleyerek yeni yollar üretiyor, yeni yerler açıyor. Teknolojide ilginç bayağı.
Ya farklı aslında problemi parçalara bölerek ve o parçaların daha basitleştirerek üzerinde özelleşmiş çözümleri eğitiyorlar. Sonra çözümleri birleştirerek de aslında yapay zekanın kendisini eğitecek veri oluşturuyorlar falan. Garip bir sistem aslında. Bu yöntemle on bir saatte yedi yüz seksen bin sentetik veri üretilmiş. Yani bunun da eşleniği altı bin beş yüz saat, bir insanın üretmesi için altı bin beş yüz saat ya da dokuz ay boyunca hiç durmadan sabah akşam uğraşması gerekecek veri işte on bir saatte üretilmiş. Ve bazı alanlarda, onun da grafiğini koyarım buraya, bazı alanlarda yüzde kırka kadar sadece in-, insan verisiyle eğitilmiş modelle bu sentetik veriyle eğitilmiş model arasında yüzde kırka kadar da performans farkı da elde edilmiş. Burada tabii şeye de değinmek istiyorum. Tabii ki her aşama aslında her sofistike gelen aşamanın şöyle çok büyük avantajları var. Biz mesela geçen hafta Perceptron'u konuştuk. E, o gün yani iki layer'lı, e, nöral ağ yapmak bile hayaldi. Onun eğitilmesi falan yani çok şey, e, uçuk fikirlerdi. Şu an ama elimizde acayip güçlü donanımlar var. E, bu robotik dünyasında da Nvidia'nın yeni çiplerinden biri olan Jetson Thor kullanılıyor. Bu şu an commercial, yani senin benim gidip alıp satın alabileceğimiz model değil. İşte firmalarla ortaklaşa kullanılan, bazı otonom araç firmalarıyla, bazı böyle robotik firmalarıyla falan beraber kullanılan aslında Jetson Ori'nin yeni nesil hali gibi düşünebiliriz. Ve yani ilgilenenler gidip bakabilir. Gerçekten çok acayip bir çip, acayip güçlü bir çip. Bunlar tabii ki bu kadar yani şey veri işlemi yok, rüya görecek, onların büyük bir kısmını eleyecek falan filan. Bunları tabii ki böyle şeyler mümkün kılıyor. Evet, çalışmayla ilgili Nvidia'nın yaptığı şeyle, bu modelin değeriyle ve yaklaşımıyla alakalı anlatmak istediklerim bunlar. Bence çok değerli. Yani şöyle, bunları duyuyoruz, ediyoruz, konferanslarda görüyoruz ama gerçekten ne oluyor? Gerçekten ne dönüyor? En azından konsept olarak bilmek, farkında olmak yani gerçekten bakış açısı katıyor. Ve biz burada garip garip şeylerle uğraşırken ülkece insanların ne dertleri var, ne garip dertleri var, onları görmek de güzel. Ayrı kalmamak, şey yapmamak lazım. En azından takip edebilmek lazım. Bir de dediğim gibi dünya robotiğe doğru gidiyor. Yani bunu ben demiyorum. Nvidia'nın C E O'su da diyor. Ne bileyim Elon Musk da diyor. En önde gelen yapay zeka şirketlerinin C E O'ları, yöneticileri diyor. Çünkü otonomlaştırma çok büyük bir konsept. Çok temel bir problem. Ya tüm insanlık zaten ya sanayi devriminden beri, tarım devriminden beri otonomlaştırma üzerine aslında giderken ya şu an ki elimizdeki teknolojik yenilikte yapay zeka ve bunun robotik dünyasına adaptasyonu. Yani verimi arttırmak en basitinden. O yüzden dünya kesinlikle buna gidecek ve bu dünyaya girmek isteyen, ben nasıl dahil olabilirim, nasıl kendimi geliştirebilirim, Diyenlere de birkaç tavsiyem var. İlk temelde Nvidia'nın kendi YouTube kanalları var. Bunları anlattığı mesela Nvidia Developer diye bir kanalı var. Orada ilginç videolar paylaşıyorlar. Haberdar olmak için bakabilirsiniz. Sonra bu Isaac GR00T veya R O S iki gibi projeler açık kaynaklı projeler. Bunlara girip açık kaynak dünyasına girmek, issue'lar çözmek vesaire sizi kesinlikle geliştirir. Sonra Isaac Sim yine açık kaynaklı bir simülasyon aracı. İlgisi olan için girip bakabilirsiniz veya Unity temelli e, Reinforcement Learning projeleri çok revaçta. Bunlara bakabilirsiniz. Ve en temelinde robotiğin aslında en temelinde böyle kendiniz elle tutulur bir şeyler oluşturarak insana çok tatmin hissi veriyor. Bunlarla da Arduino, Raspberry Pi gibi çiplerle, gömülü sistemlerle, gömülü bilgisayarlarla projeler yapabilirsiniz.
Orhun, sen de bir Raspberry Pi alıyordun galiba.
Ben de Raspberry Pi aldım. Ee, onu şu an kabloları eksik. Onları da tamamlayıp ben de kendim de bir şeyler yapmaya başlayacağım.
Ben de bir Minecraft server'ı kuracağım.
<laughs> Kendim yapacağız. O yaptıklarımı da yine kanalda paylaşmayı da düşünüyorum. Onun dışında haber vermiş olayım.
Çok güzel olur.